Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi bir site sayesinde bedava bir şekilde nasıl arttıracağız onu göstereceğim size arkadaşlar. Ee, videoyu geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir soru hazırladım. Bunu cevaplamanızı istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka cevaplarsanız çok sevinirim. Ee, şu an globalde kullanılan iki tane uygulama buldum. Bedava bir şekilde buradan kendinize takipçi, beğeni arttırabilirsiniz. Sizce bir sonraki videomuz bedava site videosu mu olsun yoksa bedava uygulama videosu mu olsun? Lütfen bunu yorumlarda açıklarsanız, yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de şu an videoyu sarmadan izlerseniz ve videoyu beğenirseniz çok güzel olur arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim şimdi. Öncelikle e, takipçilerimizi siteden sağlayacağımız için şöyle bir tane fake hesabımız olacak arkadaşlar. Aynı bu şekilde olsun. Bir fotoğraf, bir profil fotoğrafı, takibi takip ettiği falan olsun arkadaşlar. Yeter. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Artık Yusuf Erzen bir hesabındayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir Yusuf Erzen değil, Yusuf Erzen bir hesabındayım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Size oradan takipçiler de atacağım arkadaşlar. Şimdi açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Sitemizin ismi medya hizmeti nokta com. Burada arkadaşlar öncelikle isterseniz yukarıdaki mavi butondan, isterseniz alttaki mavi butondan girişe basabilirsiniz. Ve buraya e, açtığımız fake hesabın girişini yapacağız arkadaşlar. Benim hazırda halihazırda üç tane fake hesabım var. Bunlardan bir tanesinde giriş yapacağım arkadaşlar. Evet, yazdım ve giriş yap diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an girmiş bulunmaktayız. Siteye yüz elli tane beğeni kredimiz var. Şu an yarım gözüküyor. E, yüz tane takipçi, yirmi beş tane yorum, beş yüz tane hikaye görüntülenme, iki bin beş yüz e, izlenme, iki yüz elli kaydetme ve iki yüz elli de I G T V izlenme var arkadaşlar. Biz doğal olarak buradan takipçi ve beğeniyi kullanacağız. O yüzden takipçiye geliyoruz. Ve buraya bildiğiniz üzere hangi hesabı takipçi atacaksak o hesabın kullanıcı adını yazıyoruz arkadaşlar. Hangisini atalım? Ben Erzenizm diyeceğim. Kullanıcıyı bul diyorum. Evet, şu an hesabımızı buldu. Ee, kaç tane kredimiz vardı hemen bir daha bakayım. Evet, yüz tane kredimiz var ve buraya yüz yazıyoruz. Gönderimi başlat diyoruz. Evet, yüz yirmi saniye içerisinde, yani iki dakika içerisinde bizim toplamda yüz tane takipçimizi atacak arkadaşlar. Ee, burada isterseniz beğeni kredilerimiz de var. yüz elli tane beğeni kredisini de kullanabilirsiniz. İsterseniz hikaye görüntülenmelerini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir tane, isterseniz bin tane hikayeniz olsun. Aynı eşit sayıda kaç tane e, hikaye izlenme göndereceksiniz. Hepsine eşit sayıda hikaye izlenme gönderiyor. Ee, dediğim gibi buradan isterseniz beğeniyi de kullanabilirsiniz. Hikaye izlenmeyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, açıklamaya linkini bıraktım. Ücretsiz bir şekilde takipçileriniz, beğenilerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp ve videoyu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni de Erzenizm ve bir Yusuf Erzen Pardon arkadaşlar, Yusuf Erzen bir hesabından, aklım oraya takıldığı için Yusuf Erzen bir ve Erzen'in hesabından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da sizlere takipçi atıyorum. Şimdilik tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.